Evet, ikinci bölümde de iri tohumlardan sebze türü, işte domates ve salatalık tohumu ekeceğiz.
Sebze ekeceğiz. Sebze ekeceğiz.
Burada tohumun iri olması biraz daha farklı bir detay gerektiriyor. Doğru mu İrfan Bey?
Doğrudur. Tohum ne kadar iri olursa o kadar ekmekte sıkıntı çekmeyiz. Bir ikincisi de yine şey yapalım. Domates tohumu da biraz iridir diğer çiçek tohumlarına göre.
Evet.
Bu yüzden domates, özellikle sebze filizlenme konusunda, çimlenme konusunda o kadar çiçekler kadar nazlı değildir. Sebze daha hassas değildir, nazlı değildir.
Hassas değil. Hı hı. Biraz arsız mı diyelim, öyle mi?
Yani evet, özellikle torf gibi şeylerde tohum topraklarında daha rahat çıkma imkanına sahip.
Evet.
Salatalık tohumumuzu aldığımız zaman salatalık tohumumuz yaklaşık 3-4 milim, hatta 5 milim diyebiliriz.
Hı hı.
Salatalık tohumumuz yeşil bir renkte olduğu için şeydir,
Ki kameraya gösterelim. Ha, yani onun yeşil olmasının bir sebebi vardır mutlaka.
mutlaka ilaçlıdır. Tiram gibi marka ismi vermeme gerek yok.
Şu şöyle tam şu kart. Evet.
Yani toprağa girdiği zaman böceklerin ya da şeylerin, zararların tahriş etmemesi bakımından ilaçlanır. Bu yüzden yeşildir tohumumuzun rengi.
Yani bu bir ilaçla kaplandığından dolayı, ilaçlandığından dolayı bu yeşil.
İlaçla kaplandığından dolayı evet yani.
Bir de ben zaman zaman pembe renk görüyorum. Bu.
Onlar değişik firmaların değişik uygulamaları ama pembe, mavi hepsinde olabiliyor.
Anladım. Hı hı.
Patlıcanda, şeyde, biberde, kırmızı, pembe, mavi gibi renklere girebiliyor.
Hı hı.
Bu hastalıklardan korumak için değil, bitkilerin toprağa girdikten sonra zararların tahriş etmemesi anlamındadır yani.
Tamam. Hı hı.
Salatalığımızı her bir göze birer tane olacak şekilde,
Şimdi orada kaç tane göz vardı? 2, 4, 6, 3, 3 göz. 3, 6, 9 tane salatalık, 9 tane de domates uygulayalım.
evet, 9 tane domates ekeceğiz.
Hı hı. Ki ileride bu inşallah bunu ekip, büyütüp ta ki ürününü alana kadar da izleyicilerimizle inşallah bunu paylaşacağız.
İnşallah
Onu da söyleyelim. Şu anda da domates ekimimiz.
domatesimizi ekeceğiz.
Hı hı. Şimdi işte tabii ki bu ekim yapılırken de bazı konuları dediğimiz gibi sulama çok çok önemli. Sürekli hani toprağı nemli tutup da tohumun da çürümesini
Evet, onlara dikkat etmeleri gerekiyor izleyicilerimizin.
evet. Hı hı.
Özellikle bu konuda şey yapan insanların.
Hı hı.
Aşırı su vermek her zaman bitkiye sıkıntı yaratır.
Evet, burada bir de tabii ki uzmanım bunu ekerken ben bazı konulara da değineyim. Çünkü bayağı bir cevaplayacağımız sorularımız da var dolayısıyla. Bilhassa salatalık fidesini yetiştirdiğimiz zaman bir başka yere naklederken, işte saksıya dikerken veyahut da işte bahçeye dikeceksek, toprağa dikeceksek, hani diğer domatesti, çiçekti, bunların şaşırma dediğimiz bunu yaparken yani aktarma, işte şaşırma, cıplak kök olarak alıp dikebiliyoruz.
Aktarma.
Bitki daha çabuk toparlıyor ama salatalıkta bu sıkıntılı.
Salatalık biraz daha nazlıdır bu konuda.
Mümkün olduğunca salatalığı bu şekilde diktiğiniz zaman toprağını dağıtmadan kalıplı bir şekilde götürüp yerine nakletmeniz daha kolay olur.
Daha faydalı.
Doğru mu?
Daha faydalı, evet.
Evet.
Salatalık, kavun bunlar
Biraz sıkıntılı diyorsun.
nazlıdır.
Kabak. Yani bunlar birbirlerine benziyorlar dolayısıyla.
Kabak o kadar değil de evet, aynı familyadan gibi.
Aha.
Domatesimizin üzeri kapandığı zaman gerekli ya kapatma toprağı, kapak toprağı dediğimiz
Evet. Şimdi burada hani mevsim itibariyle biz dedik işte şu an Şubat'ın ortalarındayız. Artık Şubat, Mart, Nisan ayları iç mekanlarda dikebileceğimiz, kapalı alanlarda ekebileceğimiz tohumlardan bahsettik. Ama dışarı direkt tarlaya ekmek istediğiniz zaman da hani Türkiye genelinde bildiğimiz bir Hıdrellez dediğimiz Mayıs'ın 6'sı her zaman risk oluşan bir hava iklimi yaşanıyor zaman zaman, her yıl olmasa da bile.
5-6.
Dolayısıyla da yani o mevsimi beklersek ve Mayıs ayından itibaren Mayıs'ın ilk haftasından sonra dışarıya ekeceğimiz tohumları kullanabiliriz. Evet.
İsterseniz ben tohumu kaldırayım.
Maşallah.
Domatesi <laughs> hemen
Bu arada tabii uzmanımız da bu şekilde ekti. Bu da bir profesyonelce ekim kabı. Tabii ki biz elimizden geldiği kadar sizlere böyle bir alternatifler sunuyoruz. Burada da özet olarak hemen hani biz bunları sizin için temin ettik, tedarik ettik ki size daha faydalı olabilelim diye. Ola ki işte kırsal kesimlerde veyahut da işte şehir merkezine uzak yerlerde olan izleyicilerimiz de bu tür bir takım gıda tüketim kaplarını da kullanaraktan böyle bir alternatif oluşturabilirler. Tabii ki özellikle de böyle bir uygulama yaparken de kesinlikle alttaki ve delmeleri gerekecek.
altlarını mutlaka delmeleri gerekir.
Verilen su burada kalmaması gerekiyor. Su kaldığı zaman da toprak uzun süreli nemli kalıyor ve bir takım mantari hastalıklar oluşuyor tohumun ilk çıkma esnasında. Şu an en son yapacağımız bir de balkon ve terasımızda hani salatamızın içinde bir de bizim tuzumuz olsun hesabı bir maydonoz ekeceğiz.
Nematot, maydonoz.
Onu da evet.
Yine aynı şekilde toprağını sıkıştırıyorum.
Hı hı.
Evet, bu arada siz tohumu ekerken tabii ki detay olarak kameramanlarım gösteriyor. Bu arada da hani programın da sonuna geliyoruz. Ben bir iki soruyu da bu arada cevaplamış olayım. Emrecan Zorca, Hasan abi gül fidanı köklenmesi yaptım ve ne zaman bunu bahçeye dikebilirim diyor. Eğer ki havalar elverişli olduğu sürece direkt dikebilir. Eğer ki herhangi bir kar, don falan olmamış. Ama mevsim itibariyle en güzeli Mart ayından sonra dikerse çok isabetli olur. Ve yine bir izleyicimiz Menzil Gülü demiş. Hasan abi benim bir orkidem var. Bizim memlekette kış memleketi, orkideyi saksıda yetiştiriyorum. Bahçede yetişir mi? Hayır, kesinlikle bahçede orkide bitkisi yetişmez. Emrecan Zorca, açelyam var, kuruyor, ne yapabilirim? Evet, açelya çok sorunlu bir bitki. Neden? Çünkü çok keçeleşmiş bir toprak yapısı var. Singerimsi bir yapısı var. Su tutucu özelliği çok az. Onun için açelya bitkimiz serin ve sık sık toprağa nemlendirilmesi gerekecek. Az ve öz bir su verilmek şartıyla kesinlikle kurutulmayacak. Kurutulduğumuz takdirde de bitkimizi kaybediyoruz. Onu da bilelim. Evet ve yine bir izleyicimiz Sayın Hasan Bey, bu şeyin neymiş? Lojmanda yaşıyorum. Saksıda yetiştirmeye çok meraklıyım. Yani saksıda bitki yetiştirmeye çok meraklıyım diyor. Ve vazonun içerisinde bir suyun içerisinde çiçek yetiştirdim. Bir bitki yetiştirdim. Bunu ne zaman ve nasıl dikebilirim diyor. Bunu da rahatlıkla eğer ki gözle görünür bir şekilde eğer ki köklenme olmuşsa bunu da rahatlıkla bahçeye dikebilir. Bir sıkıntı olmaz. Evet. Şu an maydanoz tohumumuzda ektik.
Maydanozu kapattık.
Burada şimdi hani bir hep böyle bir deyim vardı. Ben hep küçükken öyle duyardım. <laughs> Maydonoz tohumu 40 gün önceden çıkmaz diye. Öyle bir şey yok değil mi?
Yok. Öyle bir şey yok. Erken çıkar.
Yani hep öyle denirdi ben küçükken. Nedense yani o zaman demek ki su verilmezdi. Şimdi eğer ki suyu verdiğimiz zaman sürekli de nemli o toprağı tuttuğumuz zaman aşağı yukarı kaç günde çıkma ihtimali var?
Yok yok. 17-18 günde yüzeye vurur. 40. günde hatta budanacak şekle de gelebilir yani.
Yani tüketmeye başlar diyorsun.
<laughs> Evet. Ya eğer dikkatli bakılırsa 15 günde bir budamayla ürün alabilirsiniz yani.
Evet.
Maydonoz o kadar şeydir, hızlıdır yani.
Hızlı.
İyi dikkatli bakıldığı sürece yani.
Hı hı. Ya o zaman halen ben düşünüyorum o 40 gün niye, neden öyle dendi?
Ya şimdi burada kullanılan toprak yapısı olsun, şey olsun eskiye nazaran tabii ki çok değişti yani. Normal bahçeye ektiğiniz topraktan yüzeye çıkması bir hafta sürecekse bunda 3 gün gibi bir zamanda şey yapar. Filizlenme daha çabuk oluyor toprak yumuşak yapısı yumuşak olduğu için.
Evet. Tamam. Onu da o şekilde yerine koyacağız. Burada bir izleyicimiz Yusuf Bakman. Selamun aleyküm Hasan abi demiş. Aleyküm selam kardeşim. Kendisi şöyle ifade etmiş. İşte bizim bu yaşadığım yerde büyük bir park vardı. Orada budama yapmışlar. Orada bir çevre temizliği ve işte budama yaparken gülleri kesmişler ve güllerden ben aldım, getirdim. İşte çelik yaptım diyor. Adi uygulama, çelik uygulaması yaptım ama diyor. Şimdi bir akıllıca bir şey yapmış. Endişelendim kaç gün acaba orada kesildi durdu diyor. Yani çok da uzun kalmadığını tahmin ediyorum ama diyor. Getirdim, vazoya koydum. Birkaç gün, bir gün diyor orada suda beklettim. Evet, çok akıllıca bir şey yapmışsınız. O bitkinin biraz kaybeden suyu aldığından dolayı iyi bir isabetli çalışma yapmışsınız ve bu şekilde de diktim diyor. Tabii ki biz gül çeliğinin en az, yani en güzel uygulama mevsiminin sonbahar olduğunu ifade ediyoruz. İlkbaharda da yapılan tabii ki bitki bu arada gövde çalışmasını, gövdeye su yürüdüğünden dolayı da hem gövdedeki sürgünlere can verecek hem altta kök çalışması bu dönemde biraz sıkıntı oluyor. Yani oran çok düşük oluyor ama inşallah o heveslenmiş bir hobi olarak yapmak istemiş, belli bir sayıda ürün alabilir diye düşünüyorum. Ve yine bir izleyicimiz Turgut Tekin, ben bahçemin etrafını çit bitkisiyle kapatmak istiyorum diyor. Lüküstürüm kullanmak istiyorum diyor ama yer çok gölge diyor. Tabii ki gölgede bitkilerin hiç istemediği bir alan. Onun için orada yapabileceği çit örtüsü olarak eğer ki bir tel kafesle çevirip telin etrafına hedera sarmaşığı dediğimiz yeşil sarmaşık türü dikerse o şekilde kapatma şansı olur. Yani lüküstürüm olur ama seyrek yapısı olur. İstediği görüntüyü elde edemez tabii ki. Evet, bu arada ben Ekrem Bey'e bir daha soru yöneltelim. Bu tohumlarımızı ektik. Hani başta biraz şey yaptık. Burada tohumlar ekilirken ve da ekildikten sonra mantari hastalıkların önüne geçebilmemiz için ne yapılması gerekecek?
Özellikle dikkat edilmesi.
Yani orada
Bitkiyi sularken dikkat edilmesi gerekiyor. Aşırı sulama bitkide her zaman için yani toprakta nematot yani mantar türevi hastalıkları oluşturduğu için suyuna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bir ikincisi kullanılan malzemeye çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Bundan sonrası da bitki yüzeye vurduktan sonra bir defa yaklaşık 20-25 gün aralıkla ikinci bir uygulamayla bu tür hastalıkların önüne geçilebilir diye düşünüyorum.
Şimdi bir de hani zaman zaman karşılaştık yani uygulamalarda falan. İşte demin ki yapmış olduğumuz ekimde atıyorum kasamızın bir köşesinden öyle bir mantarı hastalık oluştu. Yani kök çürümesi meydana geldi. Biz orayı hemen lokal olarak o hastalığın yayılmaması için alırsak.
İmha etmek. Lokal olarak orayı alırsanız daha iyi olur. Diğer taraflara yayılma şeyinden kurtarmış olursunuz ve o bölgeye biraz daha ilacı çok verirseniz, fungusit, mantar türü ilaçları daha çok verirseniz o bölgedeki hastalığı yavaşlatmış olursunuz.
Hı hı. Evet. Bu çünkü çok sık sık yaşanıyor bu tür tohumların kaybı.
Evet, kök boğaz çürüklüğü, kök çürüklüğü bu zaten başlayınca salgın gibi her tarafa yayılmaya başlar. O yüzden yani ilk müdahale çok önemlidir. Özellikle tohum ekilirken yapılması, ben genelde kendi uygulamalarımda onu yapıyorum.
Evet.
Tohum ekilirken yapıyorum ki kolay kolay hata vermiyor.
Evet. Burada bir de hani bir izleyicimiz zakkumdan çelikle üretim yapılabilir mi diyor. Yani bu konuda hani onu da sizden alalım. Hani
Zakkum ben hiç çalışmadım ama az önceki söyleyen gül eken arkadaş için bir şeyler söyleyebilirim. Gülün çeliklemesini yaparken özellikle toprağa delip gül çeliklerini koyması önemli bir elzemdir. İkincisi çeliğin alt kısmını keskin bir bıçakla, yani da kılcal damarların tahriş olmayacağı bir şekilde kesip
yani kesim aletinin
çok keskin olması gerekiyor.
yani keserken ezilmemesi.
Özellikle ezilmemesi gerekiyor. Üçüncü bir şey de söyleyeyim. Aşırı güneş gören bir yere çelik yapılmaması gerekiyor. Ya günde mesela sizin bölgeniz 10 saat güneş alıyordur ama siz 3-4 saat güneş alan bir yere şey yaparsanız köksüz bitki direkt güneşe maruz kaldığı için içindeki suyu boşaltabiliyor.
Anladım.
Buna dikkat etmelerini tavsiye ederim.
Evet. Burada işte izleyicimiz zakkumla ilgili bir üretimle kendisine söz vermiştik. Zakkumu rahatlıkla eğer ki çelik uygulamaları da görmüşse, programımızda takip ediyorsa o şekilde de çelik uygulamasını yapar. Bir de salkım söğüt demiş. Salkım söğüt de tabii ki çok basit yani söğüt türleri. İlkbaharda bataklıkta kullanabilir miyim demiş. Söğüt ağacı çok fazla su isteyen bir bitki.
Rahatlıkla kullanın. Rahatlıkla kullanın.
Onu da kesinlikle uygulayabilir bataklık bölgede. Ama zakkum ağacının da bataklık bölgede yetişmesi için öyle bir soru sormuş. Hayır, kesinlikle böyle bir yetişmesi söz konusu olabilmez. Zaten zakkum belli bir ülkemizin belli bir coğrafyasında yetişiyor. Dolayısıyla da kış mevsimi çok sert geçen bölgelerde bitkimizin yetişmesi sıkıntı oluyor. En azından toprak üzeri kuruyor ve onundan kesilip tekrar köklerinin çıkmasında bir sıkıntı olmuyor. Evet, böylelikle bugünkü bir bahçıvanın elinden programın sonuna geldik. Umarım
Yardım.
Arkadaşımla birlikte sizlere sağlıklı ve faydalı bir program yaptığımızı düşünüyorum. Bir başka programda bir başka bitkinin yetişmesi, ekimi, dikimi, bakımı hususunda elimizden geldiği kadar dilimizin döndüğünce sizlere burada veyahut da bir başka mekanda uygulamalı olarak en pratik yönden siz bir bitkiyi daha sağlıklı nasıl yetiştirebilirsiniz? Onun çabası ve gayreti içerisindeyiz diyorum ve konuğuma teşekkür ediyorum. Bugün bizimle birlikte olduğu için bir takım biz de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Yardımcı olabildiysek ne mutlu bize.
Ve ekibim adına, Bereket TV çalışanlar adına sesimizin ulaştığı Asya'dan Avrupa'ya bütün coğrafyaya en derin saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. İnşallah önümüz bol, rahmetli bir aylara gireriz diye düşünüyorum. Sizleri tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.